Bilmiyorum, beni izlesinler. Benim gibi pek çok arkadaşım var. Bakalım bize ne olacak? Biz şey yaparız.
Siz nasıl olmaya karar verdiniz?
Bir çeşit denek gibi olmuş olduk.
Çünkü şimdi mesela hani öyle mi? Biraz öyle mi düşünerek oldunuz?
Ben dördüncü oldum. <laughs>
Nasıl karar verdiniz olmaya? Hani çünkü burada şimdi konuştuğumuz hani sonuçlar nasıl bir data var elimizde diye.
Bakın şöyle, benim kızım Kanada'da. Ben 1,5 yıldır çocuğumu göremiyorum. Gidecek olursam benim orada karantinada olmam gerekiyor 2 hafta. Ya da çocuğum orada kalacak olursam işine gidemiyor. Çünkü benimle birlikte aynı evde olduğu için. Ben kendi üzerimden örnek vereyim. Dolayısıyla işlerinden alıkoyuyorum onları. Onlar buraya gelemiyor. Master ve şey. Sonuçta ben 1,5 yıldır görmüyorum. En basit, ben kişisel bir örnek. Böyle bir şey yaparak vallahi her şeyi göze aldım. Ben çocuğumu <laughs> görmek istiyorum. Ve bunun dışında da yurt dışında olabilecek bir kongrede de ki bir takım şeyler var. Ben rahatça gidebilmek istiyorum. Karantina olursa ben bunu yapamam. Ama keşke en başta bizim gibi sağlıkçılara dediğim gibi 1 milyon BioNTech'i sağlasalardı ben bunu yapmak zorunda kalmayabilirdim. Benim gibi insanlar.
Evet, yani aslında çeşitli sonuçları ve yüzleri olan bir tabloyla karşı karşıyayız.
Evet.
Ben bunu anlıyorum. Mesela bir taraftan hani bilimsel olarak sonuçlarını görmek, izlemek gerekir diye bir görüş var.
Evet.
Siz çocuğunuzu görmek istemişsiniz ve böyle bir hak varsa kullanayım demişsiniz.
Ben çocuğumu görmek istiyorum. <laughs> Bu yani.
Bu da gerçek.
Evet.
Dördüncü dozun bir opsiyon olarak sunulmasındaki iyi niyet de gerçek.
Evet.
Bunun